yirmi üç Mayıs iki bin altı, Ağrı'da amatör sporlarda devrimin başlama tarihi. bin dokuz yüz seksen iki yılından itibaren Ağrı'da kurulmak istenen Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu tüm çabalara rağmen kurulamamış, dağınık kulüp yapısı, eksik organizasyonlar, dört takımlı amatör ligler ve bitmek bilmeyen sorunlar baş göstermişti. Kulüp sayısı bir elin parmaklarının sayısını geçmiyor, futbola başlama yaşı yirmi üçün üzerinde yer alıyor, amatörleri temsil eden kurumsal bir yapı bulunmuyordu. Amatör spor ailesi, Ağrı'nın gündeminde yer almayan, müsabakalarını toprak sahalarda oynayan ve kimsenin bir haber olduğu bir camia haline gelmişti. Amatörler bir çıkış yolu arıyordu. Artık önemsenmek, sorunlarını çözmek istiyordu. on beş spor kulübü bir araya gelerek yirmi üç Mayıs iki bin altı tarihinde Ağrı Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'nu kurdu. Kuruluş sonrasında yapılan ilk olağan genel kurulda genel kurul üyeleri Ağrı Spor Kulüp Yöneticisi Erkan Kösedağ katılmadığı genel kurulda başkanlık görevini tevdi etti.
Amatörler artık aynı amaç için bir çatı altında toplanmıştı. Tek gayeleri ve gayretleri başkalarının çocuklarının spor yapması olacaktı. Nitekim öyle oldu. Spor camiası başkasının çocuğu spor yapsın diye kendi çocuklarının zamanından çalarak faaliyetlere başladı.
Sürekli çalıştık. Azimle çalıştık. Hırsla çalıştık.
Ağrı Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu kuruluşunun üzerinden geçen on sekiz yıl boyunca yaptığı hizmetlerle taraflı tarafsız herkesin gönlünü fethetti. Federasyonun kurulmasıyla birlikte Ağrı'da amatör camianın farkındalığını sağlamak amacıyla iki bin altı yılında Türkiye Amatör Liglerindeki ilk gece maçı Ağrı'da oynatıldı. Amatör futbolda tüm kategorilere katılan takım sayısını on sekize, A S K F'ye üye kulüp sayısı ise on beşten kırk beşe çıkarıldı. Futbola başlama yaşı kademeli olarak düşürüldü ve U on üç Minikler Futbol Ligi düzenlenmeye başlandı.
Bir amatör evimizin olmasını istedik. Şükürler olsun Rabbime amatör evimizi yaptık.
Ağrı A S K F kendi öz kaynaklarıyla amatörlere yakışan bir amatör spor evini inşa ederek Ağrı'ya önemli bir tesis kazandırdı. Valilikler, belediyeler, İl özel idareleri, UEFA gibi özel organizasyonlarla yapılan görüşmeler neticesinde spor kulüplerine malzeme destekleri sağladı. Ağrı'da amatör liglerde ilk defa lig isim sponsorluğu yapılarak kulüplere katkıda bulunuldu. Amatör sporu her kesime anlatarak birçok ziyaret gerçekleştirildi. Ağrı milletvekillerine, valilere ve spor kamuoyuna Ağrı'nın spor sorunları her fırsatta aktarıldı. Devletin üst kademesinden ve spor camiasından önemli isimler Ağrı A S K F'yi ziyaret ederek amatör sporların sorunlarını dinledi. Serhat illeriyle birlik ve beraberlik sağlamak amacıyla Serka desteğiyle Serhat Kupası düzenlendi. Amatör spor her geçen yıl daha fazla Ağrı gündeminde yer alarak spora dikkatler çekildi. Çevre illerdeki federasyonlarla iyi ilişkiler kurularak Ağrı sporunun il dışında tanıtılmasına katkıda bulunuldu. Bayramlaşmalar, iftar yemekleri ve spor buluşmalarıyla spor camiasının kaynaşması sağlandı. Amatörler, milli birlik ve beraberliğe dair her alanda yer alarak bir duruş sergilendi.
İbrahim Çeçen Vakfı işbirliğiyle Minikler Futbol Şenliği düzenleyerek bine yakın çocuğa ulaşıldı. Milli takımların alt liglerine sporcu kazandırmak için I C Elit Akademi projesiyle nitelikli sporcular yetiştirildi. Nike Koşu Yolu mağazaları, N R S E ve Bulut İnşaat gibi sporun yanında olan sponsorlarla Kurumlar Arası Futbol Ligi on iki yıl boyunca organize edildi. Ahde vefaya uyarak kaybedilen spor adamları anıldı. Önder Baydar anısına spor turnuvası düzenlendi. Spor büyükleri yaşarken yaşatıldı. TAS Konfederasyon Kupası, mahalleler arası müsabakalar, on beş Temmuz Turnuvası, Cumhuriyet Kupası, on dokuz Mayıs Kupası, Dostluk Kupası adları altında birçok turnuva düzenlendi. Spor Toto Bal Ligi ve Kadınlar Ligi müsabakalarının organizasyonu yapıldı.
Ağrı Kadın Futbol Takımı kaptanı Hacer Tarılı bizimle birlikte olacak.
Bir erkeğe futbol zor mu diye sormayız. Ama bir kadına sorarız. Zorluk bunu, bu yandan geliyor.
Hı.
Spor medyası oluşturularak amatör sporun Ağrı gündeminde olması sağlandı. Zaman zaman Ağrı'da Spor Gündemi programıyla spor gündemi kamuoyuna taşındı. Amatör Spor Haftası ve ödül törenleriyle başarılı sporcu, yönetici, teknik heyet ve yöneticiler ödüllendirildi. Teknoloji ve inovasyon kullanılarak Serka işbirliğiyle amatör sporları cebe indirerek Türkiye'nin ilk akıllı cep uygulaması olan Amatör Portal uygulamasına geçiş yapıldı. Doğudan Batıya Futbol Kardeşliği adı altında T F F Riva tesisleri gezildi. Ağrılı sporculara Avrupa Kupası müsabakalarını izleme fırsatı sunuldu. Etkin sosyal medya kullanımıyla spor camiası sürekli olarak bilgilendirildi. Yapılan yeni spor tesisleriyle futbol altyapılarına önemli bir alan açıldı.
İlk yardımcı eğitimi vererek sporcu sakatlıklarını önlemeye yönelik tedbirler alındı. Ağrı A S K F'nin şimdi daha büyük hedefleri var. Amatör lig sponsorluklarıyla daha güçlü bir amatör lig. Spor kulüplerine idari ofisler hazırlayarak daha kurumsal bir amatör camia. Yeni spor tesislerinin yapımı için çaba göstererek daha sağlıklı bir spor imkanı. Yeni organizasyonlarla daha birleştirici bir spor ailesi. Futbola başlama yaşını on bire düşürerek tabana yayılmak. Teknoloji ve bilişimi kullanarak daha sistemli bir amatör lig organizasyonu. Bölgesel voleybol ligine katılarak salon sporlarında Ağrı'nın temsili. Daha fazla spor malzeme desteği sağlayarak lige hazır kulüpler. Birlik, beraberlik ve kaynaşma için daha fazla etkinlik ve organizasyon. Yerel yönetimlerle amatörleri ücretsiz taşıyarak sürdürülebilir bir altyapı. Milli takımlara Ağrı'dan bir sporcuyu kazandırmak. Tüm bu hedeflere ulaşmak için tüm paydaşlarımızla birlikte çalışacağız. Birlikte dedik çünkü biz paydaşlarımızın destekleriyle kocaman bir aileyiz. Amatör spor ailesini on sekizinci yıla birlikte taşıdığımız tüm paydaşlarımıza sonsuz teşekkürler. Biz büyük bir aileyiz.